Eski adı Marla olan Akseki ilçesi bin iki yüz seksen altı yılında Toroslar üzerinde kurulmuştur. Manavgat Irmağı'nın oluşturduğu büyük bir vadi ile Torosların genel yapısına uygun, engebeli ve dağlık görünüm arz etmektedir. Sırtını Toroslara yaslamış güzelim dağ köyleriyle Akseki, doğa koşullarına öncelik tanıyan ve insana dönük tüm değer yargılarını yansıtan bir mimarlık bilgisiyle kurulmuştur. Akseki yöresi, orman köyleri, taş duvar ustalığının yanı sıra kapılar, pencere kafesleri ve kepenkleri de sanatın zirvesine çıkan gelişmiş bir ahşap işçiliğinin örnekleridir. Giden gelmez dağları avcıların avlanacağı yer olup, Sinan Hoca ve Gümüşdamla köylerinde kurulan alabalık üretme tesisleri avcıların ve turistlerin uğrak yerleri arasındadır. Göktepe Yaylası, Çimi Yaylası, Irmak Vadisi, üç yüz kırk metre derinliğindeki Bucakalan Mağarası, ilçe merkezindeki Merkez Camii görülmeye değer eserlerin başında gelir. Emir Aşıklar Köyü'nde ise Ali Paşa Konağı bulunmaktadır.